Tam on yıldır aynı işte çalışıyorum ve bir karar verdim. Ayrılıyorum. Peki neden böyle bir karar verdim? Hadi gelin size anlatayım. Ben Taylan Yaşar. otuz dokuz yaşındayım. İzmir'de bir mimarlık şirketinde tam on yıldır takip işi ve makam şoförlüğü yapıyorum. Yani hep rutin, aynı tempo, neredeyse her gün aynı şeyler ve içimde böyle yeni bir şeyler yapma isteği vardı ve o yüzden bu kararı zor da olsa verdim. Aslında bir süredir düşünüyorum, gerçekten ömrüm boyunca başkalarına mı çalışacağım diye ve en sonunda karar verdim. Tabii bunda başka etkenler de oldu. Şimdi kardeşimle bir e, iş yeri kurma niyetindeyiz. Tabii bu süreç yaklaşık bir, bir yıl kadar sonra olacak. Öncesinde bazı planlamalarımız olacak, hazırlıklarımız olacak. Ben de bu süreci sizinle elimden geldiğince paylaşmak istiyorum. Sizce iştenayrılmak cesurca bir karar mı yoksa risk mi? Yorumlara yazın ve bu süreci takip etmek istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın.